Ben belediye başkanı olduktan sonra bir ulaşım master planı hazırlattım. Üniversite hocalarıyla birlikte. Zaten başkan yardımcılarımdan bir tanesi de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Ulaşım Daire Başkanıydı daha önceki dönemde. Deneyimli bir ekibimizle Bağcılar'ın otuz altı noktasını belirledik. üç noktada iyileşme yaptık. Büyükşehir Belediyesi'nin alanları olduğu için ana arterler. Büyükşehir'den kararı geçirmemize rağmen Büyükşehir Belediyesi e, biz bu alanları yapacağız dedi. Yani bu alanların sorumluluğu bizde, siz girmeyin. Biz yapacağız dedi ama bir yıldır o gün yapılacak, bugün yapılacak, altyapıya gitti, üst yapıya gitti, yol bakıma gitti diye bizi oyaladılar. Şimdi de diyorlar ki seçime kadar bize bir şey demeyin. Hemen Murat Kurum başkanımız aday olduktan sonra ekibiyle toplantı yaptık. Bağcılar'ın bu otuz altı noktasının bilgisini verdik. Bir tanesi çiftlik meydan. Çiftlik meydanda e, Bakırköy'den gireceğiz. Üst geçitte meydanın üzerinden hop hemen dökümcülerin yanından devam edeceğiz. E, kimse kimseye değmeyecek. Büyük bir kavşak orada yapacağız. Bir diğer büyüğü de e, şeyde, e, Ateştuğla'nın üstünde. O yukarıda, kilerin orada.
Eski kişilerin orada.
Evet, orada da bir kavşak. O da büyük maliyetli. Bakın bunların aslında var ya, finansal kısmını hallettik. Yurt dışı fonu alınması ve Cumhurbaşkanlığından e, bunun fonunun onaylanmasına varana kadar hepsini biz takip ettik. Büyükşehir'in yapacağı işi ama maalesef adım atmadılar. Diğer noktalarda çok büyük para gerekmiyor. Bakın otuz altı noktanın otuz üçü geri kalanı sadece elli milyon liraya yapılacak iş. Yani bize bıraksalar biz şu anda yapmıştık ve ciddi manada ilçemizin iç trafiğini. Göztepe Meydan, e, ondan sonra çiftlik zaten bahsetmiştik.
Çiftlik meydan günün her saatinde var.
Bağcılar, evet Bağcılar Meydan, Bağcılar, tabii Bağcılar Devlet Hastanesi'nin orası otuz altı nokta.
Başkanım. Gece bile trafik var.
Bakın bunların hepsini çalıştık. Murat Kurum'un ekibi dedi ki biz de bunu sadece üç ayda Allah'ın izniyle bitiririz.
İnşallah.
Yani bunu yapabilecek bir irade var, enerji var, istek var. Topluma bu anlamda dokunabilecek. Ulaşım konusunda Bağcılar'da rahatlatacağız.